Merhaba Türkiye.
Gürcü tarafına geçtim şu an. Ve Medea'nın hikayesi anlatmak istiyorum. Meşhur Medea'mız bu. Ben yükseklik korkumun olup olmadığını şu an test ediyorum.
Herkese yardım ediyorsun. Kosovo, Filistin, Afrika'da, her yerde.
Günaydın, günaydın. Saat sabahın 7.30'u. Hopa'ya vardım. Şu an şehir merkezine doğru yürüyorum. Orada dolmuşlar var. Bir dolmuşa binip Sarp sınır kapısına geçeceğim. Oradan da Batum'a doğru yol alacağız. Otogardan şehir merkezine yaklaşık 1 kilometre kadar yürüdüm ve burada Sarp durağı var. Buradan bu dolmuşa gidip binip sınır kapısına gidip oradan Batum'a geçeceğiz. Sınır kapısındayız. İçeri gidip giriş işlemlerimi yapacağım. Gürcü tarafına geçtim şu an. Geçiş çok kolay oluyor bu arada. Şimdi şehir içi araçları veya taksiler var. Onlardan bir tanesiyle Batum merkeze gideceğim. Kredi kartınızla ödeyip şehir merkezine doğru şehir içi araçlarını kullanabiliyorum. Herkese merhabalar. Geldim, hostelime yerleştim. Şimdi de dışarı çıkıp buraları keşfedeceğim. Katedralin içini çekmeye izin varsa iç tarafını da çekmek istiyorum.
Burası Batum'un önemli tarihi yapılarından biri olan Batum Katedrali. İçeriye girdiğinizde mimarisinin ve atmosferinin yanı sıra mum yakarak dua eden insanları da göreceksiniz. Bu ziyaretçilere buranın manevi önemini hatırlatan bir gelenektir. Renkli camlar içeriye düşen ışığı da yumuşatarak özel bir atmosfer oluşturuyor. Meryem Ana ve Bebek İsa ikonası Ortodoks Hristiyanlıkta çok önemli bir yere sahip kutsal emanetlerden biridir. İbadet edenler Meryem Ana'nın şefaatini dilemek için buraya gelir, dualar eşliğinde mum yakarlar. Mum yakmak Rabbe sunulan bir adak olarak kabul edilir ve dualarının, şükürlerinin bir sembolüdür. Aynı zamanda ışık insanları ve imanı temsil eder ve Mesih'in dünyanın ışığı ve kutsal ruhun alevi olduğunun bir hatırlatıcısıdır.
Kilise gezimizi bitirdik. İçerideki maneviyatı da gösterdim size. Şimdi dışarı çıkıp şehri keşfetmeye devam ediyoruz.
Şehrin en işlek meydanı burası, Avrupa Meydanı diye geçiyor. Şu meydanın tam ortasında durduğunuzda çok güzel yapılar ve binalarla kaplı olduğunu görüyorsunuz. Ve Batum'la ilgili beni en çok etkileyen şey ise şu karşıda gördüğünüz elinde altın posta bulunan Medea heykeli. Şu meşhur Medea heykelinin hemen önündeyim ve Medea'nın hikayesini anlatmak istiyorum. Yunan mitolojisinin en çarpıcı ve trajik öykülerinden birisi. Aşk, ihanet, intikam ve tanrıların kader üzerindeki etkisini bir arada anlatıyor. Medea Kolhis prensesidir. Yani bugünkü Gürcistan batısında bulunan bir uygarlık diyelim. Kral Aites'in kızı ve büyü tanrıçası Kirke'nin de yeğenidir. Yani Medea yarı tanrı sayılabilir aslında. Büyü ve şifa konularında bayağı güçlü ve yetenekli bir bacımızdır kendisi. Aşk konusunda da çok ihtiraslı olduğunu <laughs> söylemiştik zaten. Bir gün Argonotlar adı verilen kahramanlar, liderleri Yason'la birlikte Kolhis'e geliyorlar. Bu Yason dediğimiz kişi de amcası tarafından Yunanistan'da tahttan indirilen devrik bir prens bu arada. Ve amcası eğer gidip Kolhis'ten bu zenginlik ve gücün simgesi olan altın postu Kral Atais'ten alırsa ona tekrardan tahtı geri vereceğini söylüyor. Tabii ki bu Yason askerleriyle yola çıkıyor. Yol boyunca deniz yaratıklarıyla savaşıyor. Başına bin bir türlü olay geliyor. Sonra Tanrıça Afrodit de Yason ve Medea'nın birbirlerine aşık olmasını sağlıyor bir şekilde. Yani aşk tanrıçası yerinde durmuyor ki bu da. Daha sonra Medea ne yapıyor biliyor musunuz? Babasına ihanet ediyor. Bu Yason'a gidiyor, yardım ediyor. Aşk için. Neyse. Büyülü merhemlerle onu ateşten ve canavarlardan koruyormuş. Çünkü bu ateşten koruyor dediğimiz bir ejderha bu altın postu koruyor. Bu büyülü bir merhemi alıyor, adamın her tarafına sürüyor. Bunu hem ateşten koruyor, ejderhanın ağzından çıkan ateşlerden. Bir de bu ejderha hiç uyumazmış. Medea'nın verdiği ilaçla bir de ejderhayı uyutuyor bu. Ve böylelikle Yason altın postu alabiliyor. İkisi birlikte kaçmaya çalışıyorlar. Tabii ki Medea'nın babası onları takip edecektir. Bu şekilde gücü elden bırakmak istemeyecektir. Medea babasını, burası bakın, <laughs> iyi dinleyin. Babası onları takip etmesin, onların peşinden gelemesin diye gidiyor. Kardeşi Apistoros'u ne yapıyor biliyor musunuz? <laughs> Öldürüyor. Kolunu, bacağını, kafasını kesip denizin ortasına atıyor. Babası da oğlunun cesedini toplamakla oyalanıyor. Medea ile yari olan Yason birlikte kaçıp gidiyorlar. Hanımefendinin heykelini böyle dikmişler.
Neyse, birlikte Yunanistan'a kaçıyorlar. Korint'e gidip yerleşiyorlar orada. Tabii bu arada Yason'un amcası tahta geçmiş. Tahtı kesinlikle geri vermiyor. Yason da yıllar sonra politik çıkarlar uğruna bu gittiği yer vardı ya, Korint'e gitmiştik dedik. Korint kralının kızı ile evlenmek istiyor, evet. Çünkü niye? Artık o eski şaşalı günlerini özlüyor. O sefillikten kurtulmak istiyor. Tekrar bir kralın en azından damadı olsun, bir şey olsun da tekrar bir güç sahibi olsun diye. Medea durur mu? İntikam almak isteyecek. Babasına, kardeşine bunları yapan elin oğluna neler yapmaz, değil mi? İlk başta ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor Yason eşine zehirli bir elbise gönderiyor. Kadın bunu giyer giymez böyle yanıyor, ateşler içinde yanarak ölüyor. Çok hürremlik olaylar <laughs> bunlar. Ardından iki tane çocuğunu öldürüyor. Sırf kocasından intikam alabilmek için. Sonra da arabasına binip kaçıyor ve tanrılar diyarına yükseliyor. Medea'nın hikayesi bu. Yani biraz trajik, biraz korkunç. Bilmenizi istedim. Kendisi de hemen karşımda duruyor. Meşhur Medea'mız bu. Elindeki altın postu görebiliyorsunuz. Korkunç şeyler yaptın Medea. Bir de senin heykelini diktiler buralara. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Herkesin kendi hikayesi, kendi halkı, kendi kararı arkadaşlar. Kim bilir siz olsaydınız neler yapardınız. Anlatmak isterseniz yorumlara beklerim. Siz aşk için neler yaptınız? Kimleri öldürdünüz, kimlere ihanet ettiniz? Burası da Doktor Strange'in Sanctum Sanctorum'una benziyor. Tuhaf ve güzel. Batum sokakları. Şehrin içi düzenli ve her yerin yemyeşil olması çok hoşuma gitti. Avrupa Meydanı'ndan çıktık. Çok kısa bir yürüyüşten sonra zaten sahile varıyoruz hemen. Karşıda sahil var. Orada da görülmesi gereken birkaç tane destinasyon var. Onları da göstereceğim size, hiç merak etmeyin. Bunlar hurma topluyor galiba. Evet, bu ablalar şu an bir şeyler topluyor. Ben bu palmiye ağaçlarında ya da hurma mı ne bu ya? Büyük ihtimal hurma bunlar. Neyse, kolay gelsin onlara. Sahile doğru yürürken şu bambu ormanını gördüm. Çok güzel yapmışlar. Sık bambular. Çok iyi ya.
Şehrin her yerinde böyle güzel heykeller var. Burada da bir peri ablamız var. Ya geçen hafta Bitlis'teydim. Bu hafta da Batum'dayım. Hayat ne kadar garip değil mi? Siz görün diye kalktım Batum'a da geldim arkadaşlar. Yani siz de gelmek isterseniz tabii gelmek o kadar da zor değil. Sınır kapısından sadece kimliğinizi bile gösterip gelebiliyorsunuz. O yüzden çıkın çıkın gelin. Yeni bir kültür görmek, yeni bir ülke görmek, bunlar çok güzel ve ufuk açıcı şeyler. Sahilde yürümeye devam ediyorum ve Alphabet Tower'ın yakınına geldim. Gürcü alfabesindeki harflerin sarmal bir şekilde yukarı doğru yükseldiği bir kule gibi. Şu karşıda gördüğünüz Alphabet Tower diye geçiyor. Güneşin yansımalarıyla aslında biraz belli oluyor harfler. Gürcü alfabesi. Oradan asansörle en yukarıya çıkıp şehir manzarasını da seyredebiliyoruz. Bir gidip sizin için fiyat da bakacağım. Eğer fiyat uygunsa çıkıp oradan bir şehir manzarası yapılabilir. One ticket I mean. It's 20 gel for one person.
Yeah.
Fiyatı 20 lari ediyor. 20 liraya da bir 300 kaç 300 bir şeyler ediyor. Yani çıkmak isterseniz çıkabilirsiniz. Ama şehri keşfetmeye devam etsem daha iyi olacak. Şu tarz arabalar falan da kiralanabiliyormuş. Bisikletler, scooterlar da var burada. Şehrin farklı farklı noktalarında böyle bulabilirsiniz. Şöyle güzel güzel hediyelik eşya satan yerler var. Dediğim gibi bunları sizler de böyle kiralayıp dolaşabiliyorsunuz buraları. Şu an yüzme sezonu mu bilmiyorum. Hava çok sıcak değil, soğuk da değil. Yüzenler var ama. Gelmişken şöyle bir sahili de göstermeden gitmeyelim.
Sahilde böyle bazıları yüzüyor. Bazı insanlar güneşleniyor. Yani şu Alfabe Kulesi şurası. Alfabe Kulesi'ne gideceğimize şuna bineriz daha iyi gibi görünüyor. Şehir. Aa, inanmıyorum. Ali ile Nino heykelini görüyor musunuz? Sosyal medyada orada burada paylaşınca bayağı devasa gibi görünüyorlardı ama şu an bakınca buradan aslında küçüklüğünü fark edebiliyorsunuz. Yani onlara bakın, bir de şu dönme dolaba bak. Dönme dolap mı ne diyorsanız artık bunu. Neyse, gidip onları da gösterelim. O kadar aşıklarmış canım. Onlar da birbirlerine kavuşamamışlar maalesef. Gidip şu Ali ile Nino'yu da görelim. Yani buradan herkese de sesleniyorum. Bırakın şu insanlar kim kiminle birlikte evlenmek, kaçmak istiyorsa kaçsın. Yok onu ona verme, bunu buna verme. Sonra böyle insanlar heykellerinde bile buluşamıyorlar, kavuşamıyorlar yani, öyle söyleyeyim ben size. Saatte bir bunlar böyle birbirine yaklaşıyor. Ama birbirlerine kavuşamayıp birbirlerinin içinden geçip gidiyor zavallılar. Bir gidip şunun fiyatını da soralım. Thank you. Yani burası 10 lariymiş. 10 lariye buraya binmek daha güzel olur. Şu Alfabe Kulesi 20 lariydi. O yüzden buraya binip şöyle bir şehir manzarasını göstereceğim size. Abi bilet burada. Hi. That's my ticket. I can just jump in it. Hemen zıplıyoruz böyle arkadaşlar içine. Görüyorsunuz. Ah. Zıpladık içine. Şu an yukarı çıkalım, oradan çekeceğim manzarayı. Güneş tam da gözüme çarpıyor. Tepeye çıktığımda şöyle bir şehir manzarasını göstereceğim size. Ay, inşallah bir şey olmaz. Neyse. Ben bir tepeye, zirvelere doğru yükseleyim. Oradan şehir manzarasını göstereceğim size. Ali ile Nino heykeli de şu aşağıda küçücük kaldı gördüğünüz gibi. Sahil bu şekilde görünüyor. Yavaş yavaş yükseliyoruz.
Yükseklik korkunuz var mı? Yok. Çok yükseğe çıkıyor. Yükseklik korkunuz varsa sakın binmeyin. Ben yükseklik korkumun olup olmadığını şu an test ediyorum galiba. Allah'ım. Bir şey olmuyor değil mi? Bilmiyorum. Bu hareket ediyor mu etmiyor mu? Gerçekten korkuyorum şu an. Gerçekten korkuyorum şu an. Etrafı heyecan. Ah. Ay. Bismillah. Siz de görebilin diye şu an bütün korkularımın üstüne gidiyorum. Gerçekten çok korkunç. Bilseydim bilmezdim. Sesler geliyor, çatır çutur bir şeyler oluyor. Allah'ım sen beni koru. Neyse, sesi sakin atlatmaya çalışacağım. İnene kadar. Görüyorsunuz, kim bilir kaç fit yükseğe çıktık. Hesap etmek istemiyorum şu an çünkü korkularım iyice artacak o şekilde. Şu an en tepedeyim ve korkularımın da zirvesindeyim gerçekten. Yükseklik korkumun olduğunu da buradan duyuruyorum ve kendim de ilk defa keşfediyorum. Ama manzara güzel. Bütün şehir ayaklarınızın altında arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bütün Batum'u görebiliyoruz burada. Görüyorsunuz, korkudan şu an şu direğe sarıldım. Bırakamıyorum. Çünkü gerçekten korkunçmuş. Şu an sadece yere inmeyi, ayaklarımın yere basmasını diliyorum. Korkudan ne anlatacağımı da bilmiyorum. Ama çok güzel bir heyecan yaşattığı kesin. Yani heyecan mı korku mu artık orasını siz karar verin. Sağ salim indim. Yoluma <laughs> devam ediyorum. Neyse artık. Geldiğinizde buraya binmek bilmemek artık size kalmış. Çünkü yüksekten korkacağımı bilmiyordum. Ama güzel bir heyecan oldu. Neyse, şu sahil bandını dolaşıp yolumuza devam edelim. Karşımıza bakalım daha neler çıkacak. Sahil boyu böyle meyve satan yerler var.
Hi.
How are you?
Good. How about you? How much is it one cup?
15 lari, 50 lari.
15 lari.
Yes.
1 and 5.
Yes.
15 lariymiş bardağı.
And 5.
The small one is 5 lari, you mean?
Yeah. Small.
Küçüğü de 5 lariymiş.
Small.
Yol boyu meyve satan yerler var. Bir tane abla az önce resim çekmiyorsunuz, resim çekmiyorsunuz diye kızdı. O yüzden yanlara gidip bir şey çekmek istemiyorum. No, I'm just tripping around, thank you. Okay, thank you. Şöyle şu teknelerle tur yapabiliyormuşsunuz. Onu önerdi ama yürüyüş yapmak istiyorum. Can I take some photo or video something?
Photo okay, yeah.
Heh, bu abla izin verdi bir videolar, bir şeyler çekmemize. Güzel görünüyorlar ama etrafta sinekler de uçuşuyor. Şurada da patates, mısır ve chestnutlar var. Bu neydi ismi ya? Chestnut işte. Ah. No, I don't speak Russian. But I speak in Turkish and English.
Türkçe konuşuyorsunuz.
Evet, Türkçe biliyorum.
İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Güzel video çekiyoruz.
Video çekiyorum, sorun var mı?
Yok, yok, yok.
<laughs> Evet, tamam.
Estağfurullah, nedir?
Bu tekneleri mi kiralıyorsunuz?
Evet, bu benim tekne.
Şu Sofya yazan.
Evet.
Ha,
Allah Türkiye'ni korusun. Yaşasın Türkiye. Kosova'dan büyük selamlar. Ben Kosova'dan.
Aa, Kosovalı mısınız?
Gürcü değilim. Evet.
Geçen ay Kosova'ya gitmiştim.
Ne için gezdiniz?
Gezmeye gittim, evet.
Beğendiniz mi?
Valla beğendim, çok güzeldi.
Ha, öyle mi?
Yine gitmeyi düşünüyorum açıkçası.
<laughs> Ben de oradan gittim. 5 sene İstanbul'da yaşadım. Siz neresiniz?
5 sene İstanbul'da mı yaşadınız?
Evet.
Ve arkadaş da burada tekne kiralıyormuş.
Merhaba Türkiye. Hello guys.
Hi everyone. Tekne şu Sofya'ydı sizinki, değil mi? Peki saatlik mi kiralıyorsunuz yoksa nasıl?
Evet, Sofya. Yarım saat, 1 saat, 40 dakika ne kadar istiyorsunuz?
Fiyatlarınız ne kadar? Bu söylemek için hani.
Her zaman Türkler için sadece ben çok iyi fiyat veriyorum.
Ne kadar fiyat veriyorsunuz mesela?
Tamam, söyleyeyim. Her yerde bak, oranı gösterin. Her yerde herkes en aşağısı fiyat 100 lari 30 dakika için. Ama Ama Türkler için 40 dakika 90 lari, hiçbir yerde güvenebilirsiniz, sorabilirsiniz.
100 lari 30 dakika. Şöyle
Hiçbir yerde öyle şey yok.
Vay be.
Ve şarap da ikram ediyorum eğer şarap içiyorsunuz.
Ah, çok iyiymiş.
Kola, su, her şey var.
İçecek de var yani. O içecekler de fiyata dahil mi?
Evet. Evet, yani ki hiçbir şey yok. Her şeyi ikram ediyorum.
Ha, her şey ikrammış.
Sadece Türkler için onu yapıyorum.
Duyuyorsunuz, sadece Türkler için. Gelirseniz bu arkadaşı bulun. Hemen sahil kenarındayız.
Teşekkürler, teşekkürler Türkiye.
Biz teşekkür ediyoruz ya iyi davrandığınız için.
Siz herkese yardım ediyorsunuz ama kendinizi unuttunuz.
Elimizde. Herkes duysun bu lafları.
Evet, herkese yardım ediyorsunuz. Kosovo, Filistin, Afrika'da, her yerde, Uygurlar, her yerde yardım ediyor.
Ya işte,
Arnavut'ta, her yerde Türkler var maşallah.
yani evet, gerçekten böyle yardıma muhtaç olanlara tabii ki de yardım etmek gerekiyor.
Şükür, şükür. Evet.
Hem dinin gereği hem de insanlığın gereği.
Şimdi ben kötü olsam ilk kim gelecek? Türkler gelecek yardım etmeye.
Doğru.
<laughs> Vallahi öyledir, biliyorum.
Gurur duyuyoruz bu konuda gerçekten.
Sizin mentaliteyi çok iyi biliyorum.
Çok
Ben Türkiye'de 5 sene yaşadım.
5 sene iyiymiş. İstanbul'da değil, değil mi?
Kendim devlet gibi yaşadım.
Kendi devletiniz gibi.
Hiç yabancı olmadım, hissetmedim kendimi.
Çok iyi ya, çok güzel.
Evet.
Size öyle hissettirdiysek ne mutlu bize. Çok mutlu oldum sizinle tanıştığımıza, görüştüğümüze.
İnşallah. Ben de çok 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 memnun oldum.
Çok sağ olun. Yani işte izleyen olursa büyük ihtimal gelirler artık burada.
Tamam. Sürmek de olur, kullanmak da olur.
Kendileri de sürebiliyor.
Sizin, evet, evet.
Aa, tamammış.
YouTube var sizde?
YouTube'da paylaşacağım, evet.
Kosovalı arkadaşla da vedalaştıktan sonra şehir turumuza devam ediyoruz.
Burası Piazza Meydanı diye geçiyor. Şu meşhur Saat Kulesi. Çirkinleşiyorsun şu an. Şu arkamda gördüğünüz amcalara sordum. Bugün özelliği ne, bugün burada ne oluyor diye bir cenaze töreni var dedi. O yüzden içeri girmek istemiyorum. Sadece şöyle dışarıdan bir insanları gösterdim. Neyse artık seremonilerine devam etsinler. Burada yerel şapkaları var Gürcülerin. Denemek istiyorum şöyle ben de hazır bulmuşken. Beyaz renkli ve siyah olanlar da var. Şöyle siyahı da bir deneyeyim. Tabi buradaki abladan izin aldım. Bunları deneyebilir miyim diye. O da kabul etti. O yüzden deneyebiliyorum. Yani beyazı daha çok yakıştı sanki. Ne diyorsunuz? Daha çok açtı <laughs> rengimi.
İnternet işini de nasıl hallettim? Bir tane sim kart aldım 25 liraya. O da şöyle bir 384-85 TL ediyor. Bir hafta için sınırsız internet. 385 liraya gayet uygun. Bayağı gezdim, yoruldum. Şimdi enerji depolama zamanı. En sevdiğim kısım yöresel tatlar ve lezzetler deneme kısmındayım. Şu an gözü gezdiriyorum. Böyle gözüme ilişecek güzel bir şeyleri yiyebileceğim bir mekan arayışındayım. Borjomi buranın en ünlü soda markası. Şurada bir şeylerin fiyatlarını merak ediyorsanız diye çekeyim. Artık kendiniz hesaplamaları yapabilirsiniz. Burada böyle yemeğe hazır balıklar pişirilmiş, kurutulmuş şekilde. Şöyle hazır yiyecekler de satılıyor marketlerde. Şöyle bir ahtapot söğüş var. 6.95 lira. Peynirlerin fiyatları da bu şekilde. En büyük hobilerimden biri de market gezmekti. O yüzden her gittiğim yerde marketleri, yani genel amaç fiyatları kıyaslamak olmazsa sadece böyle bir gezmek, içini görmek istiyorum. Neyse ben sodamı alıp çıkacağım. Şöyle bir yer buldum. Burada haçapuri yapılıyor. Meşhur bir yermiş. İçeri girip onu deneyeceğim bakalım.
ცენტრალურ ზემოთ გადახვიდეთ. ცენტრალურ ზემოთ გადახვიდეთ აქეთ.
Burada haçapuri yiyeceğim. Şöyle büyüğü 22 lari, orta 18, küçüğü de 16. Bir de şöyle seçenekle soruyorlar. Şu kenarlar boş mu olsun, dolu mu olsun diye sordu. Ben dolu olsun istedim. Siparişimizi verdik, bakalım, bekliyoruz. Yemeğimiz böyle görünüyor. Yanında tereyağı var. Tadına bakalım. Bayağı dolu görünüyor. Şöyle kenarından kesip içindeki yumurtayı dağıtıyoruz peynirle birlikte. Bu şekilde yiyoruz.
Çok iyi. Ben bunu böyle daha çok klasik pide şeklinde olur diye düşünmüştüm ama çok çok daha güzelmiş. Ah, haçapuriyi de yedik, tadına baktık. Bayağı beğendim. Ben onu böyle pide gibi ince, içindeki malzemeyi de sadece böyle az bir şey zannediyordum. Ama böyle içi dolu dolu bildiğiniz peynir kasesi kıvamındaydı. Böyle peynirleri erimiş. İçindeki yumurtayı ve ekstradan koyduğumuz tereyağıyla bayağı daha yani lezzeti arttı. Kenarlarından koparıp koparıp böyle peynire bana bana yedim. Gayet güzeldi. Yani pideden farklıymış. Görünüşüne aldanıp bu bizim pide diye düşünüyorsanız pide değil. Söylemek istedim sadece. Elinde üç başlı mızrağıyla Poseidon. Bu da tiyatro binası dediğim gibi. Yani anlayacağınız üzere Gürcistan'ın Yunan mitolojisiyle ilgili bayağı bir hikayesi var ve kendilerini yani Gürcüler Asya ile Avrupa'nın bağlantısı olarak görüyorlar. Neyse burayı da geride bırakalım. Ah, akşam oluyor gibi. Bayağı yoruldum. Ben de hostele geçeyim, biraz dinleneceğim. Görüşürüz şimdilik. Batum'u bir günde gezebilir misiniz diye düşünüyordum. Bence gezilebilir. Yani eğer gelip şöyle Gürcistan rotası yapacaksanız buradan başka şehirlere Batum'a bir gün ayırırsanız yeterli olur diye düşünüyorum. Şehir merkezi gezmek için aslında. Bugün bu gösterdiğim her yeri bir günde gezdim mesela. O yüzden rotanızı ona göre oluşturabilirsiniz. Bir gün yeter diyorum.